Hizmet Hareketi'nin geleceğinden ümitli misiniz? Bütün hayallerimi ve gelecek planlarımı hizmetle beraber kurmuştum. Son yaşadığımız olaylardan sonra Hizmet 40 yıldır hiç doğru bir şey yapmamış gibi konuşan akademisyenlere de kızgınım. Hizmet sütten çıkmış ak kaşık gibi davranan ve hiçbir hatayı kabul etmeyen abilere de kızgınım. Bazen ne halleri varsa görsünler deyip uzak durmak istiyorum ama bunlara bırakırsak daha kötü olacağını biliyorum. Ayrıca geçmişimize ve Türkiye'deki arkadaşlara vefasızlık yapmamak için elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gözümüzde çok büyüttüğümüz insanların seviyelerini görünce ciddi ümitsizliğe düşüyorum. Bir de hizmetin gençlerimizi heyecanlandırmadığını görmek ciddi bir şekilde ümitsizliğe sevk ediyor. Ben bunu artık, yani soru zaten kendi yorumunu yapıyor. Yani o yüzden çok söylenecek bir şey yok. Aşağı yukarı gözlemlerini paylaşmış. Hizmetin geleceğinden ümitli misiniz? Yani iki tarafa giden de bir cevap var. Prensip olarak elbette birileri hizmet hareketinin ortaya attığı değerleri savunacak ve bunları uygulayacaktır. Ama Gülen cemaati mevcut haliyle hiçbir transformasyon yapmaksızın bunu yapabilir mi sorusunda aynı şekilde düşünmem. Mevcut insan kapasitesinin değişmesi, gelişmesi lazım. Karar alma mekanizmalarının değişmesi, dönüşmesi lazım. Bunun için onu oluşturan insanların bir irade ortaya koyması lazım. Nasıl bir hizmet hareketi istiyorlarsa bunu anlatmaları, şey yapması lazım. Yoksa mevcut haliyle belirli bir zaman belirli bir probleme cevap vermiş ama artık şey yapamıyor. Yani mesela şöyle düşünün. İşte cehalet, iftirak, fakirlik, bu tarz problemler hala orada ve bunlara cevap üretilmesi lazım. Yükselen popülizme, küresel ısınmaya, ırkçılığa, İslamofobiye, antisemitizme, fakirliğe, kaynakların daha adil dağıtılmasına, bu tarz problemlere dair cemaatin bir şey söylemesi lazım. Yapay zekaya dair, genetik kodlamaya dair bütün bu meseleleri gündemine alan bir hizmet felsefesinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama Gülen cemaati yani takılıp Türkiye'de kalabilir, Türkiye'de şu oldu, Türkiye'de bu oldu meselesine kalabilir, dünyaya açılmamayı tercih edebilir. Bu tamamen insan malzemesinin, insan kaynaklarının nasıl tercihler yapacağı, nasıl bir yere gideceği, nasıl bir gelecek istediğini ile ilgili, nasıl bir yol izleyeceği ile ilgili.